Merhaba, merhaba herkese. Bugün para banka dersini işleyeceğiz. Maliye dersini şu an için anlatmaktan vazgeçtim. Çünkü para banka dersi daha kısa videolarla, daha az videolarla, yani 8, 9, 10 video anlatabilecek bir ders olup ben eskiden akıllı tahtayla size anlattığım bu dersi biraz işte o akıllı tahtanın verdiği sıkıntılardan dolayı, işte ses problemi gibi sıkıntılardan dolayı, bu Bandicam gibi kaliteli bir araç anlatamamamdan dolayı size bu dersleri daha düzgün anlatmak ihtiyacını hissettim ve bu para banka kredi, işte Türkiye ekonomisi, iktisadi büyüme, kalkınma gibi son 5'te iktisat diyebileceğimiz derslerde sizin daha çok zorlandığınızı fark ettim. Bunun için sınavlarda işinize yarasın ve ayrıca KPSS sonrası kurum sınavları, mülakatlarda işinize yarasın diye para banka ve kredi dersini daha önceki benim akıllı tahta anlattığım notları daha da genişleterek, mesela burada ben paranın fonksiyonlarını anlatmamıştım bir önceki akıllı tahta. Burada paranın fonksiyonları dair bazı ifadeleri de koydum ki size daha detaylı ve daha düzgün, yani baştan savma gelişi güzel dersi anlatmayayım diye. Ben çünkü yaptığım işte işin titiz ve özenli olmasını isterim ve gelişi güzel baştan savma iş yapmak istemem. O yüzden ben burada size detaylı ve güzel bilgiler, kaliteli bilgiler vermeye çalışıyorum. Tabii burada anlattığım bilgilerin bir parasal bir karşılığı var. Bu bilgileri ben bir sosyal sorumluluk projesi niteliğinde size faydası dokunsun diye, yani size destek olsun diye anlatıyorum. Bunu böyle demesem de demediğim zaman da ben sanki burada niteliksiz bilgileri size bunu sunuyorum gibi bir izlenim oluşuyor. Çünkü bu YouTube kanalı bedavadır. Bedava olduğundan insanlar şey zannediyor. Aa, burada kanal bedava, buradaki bilgiler zaten dandik, niteliksizdir diye düşünenler oluyor. O yüzden bunu söylemek zorundayım zaten. Buradaki verdiğim bilgilerin belli bir parasal karşılığı vardır. Bu bilgileri ancak başka yerden parayla satın alabilirsiniz. Ben de size yardım destek olması için bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında bu bilgileri size temin ediyorum. Ve eğitime devam edeceğim diye çalışmaya devam ediyorum. Çalışacağız, gayret edeceğiz. İnşallah bu süreci, bu sıkıntılı sürecinizi hep beraber çalışarak atlatacağız. Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi şuradan kırmızı rengi, ben kırmızı rengi seviyorum. Kırmızı. Para banka kredi giriş demişiz. Para banka kredi dersi makro iktisadın bir türevidir. Yani makro iktisatla yakından ilişkilidir. Yani iktisat aslında Asıl olarak makro iktisat ve mikro iktisat diye ikiye ayırıyorduk. Para banka dersini makro iktisadın, para banka dersini makro iktisadın bir türevi olarak görebilirsiniz. Makro iktisattan türer para banka kredi asıl olarak. Örneğin makro iktisatta klasik iktisatçılar klasik miktar kuramı, John Maynard Keynes'in likidite tercih teorisi, Milton Friedman'ın modern miktar kuramı ile Hicks ve Hansen'ın ortaya çıkarmış olduğu ISLM analizi ki bunun diğer adları hidrolik Keynesçilik, neoklasik Keynesyen sentez, Hicks ve Hansen modeli birer para banka kredi konusudur. Yani para banka kredi konusu oluşturan çoğu konu makro iktisadın konusu oluyor zaten. Bu yüzden para banka dersi anlamak demek iktisadı iki türünden biri olan, yani aslen iktisadı iki türünden biri olan makro iktisadı bir dereceye kadar anlamak demektir. Böyle bir giriş yapmışız para banka dersine. Birinci bölüm, birinci anlatacağımız bölüm para ekonomisi giriş. Yani birinci anlatacağımız ders bölümü para ekonomisi giriş kısmıdır. Sesim geliyor mu bu arada? Para ekonomisi giriş, para tanımı, paranın tanımı ve özellikleri. Paranın tanımı demişiz. Para neyi ifade ediyormuş mesela? En kaba tanımla para bir nesnedir. Para bir ekonomik bütün ülkelerdeki kişiler tarafından kabul görmüş mal ve hizmet değişim ve ödeme aracıdır. Stok değişkenler olan para servetten farklı bir şey ifade edip servet paranın yanı sıra gayrimenkul, menkul kıymetler, döviz gibi mal varlığını ifade eder. Tabi döviz yabancı para birimi cinsi üzerinden hesaplanan hisse senedi, tahvil, poliçe, bono gibi paranın yanı sıra olan iktisadi değerleri ifade eder. Efektif ise yabancı para birimi üzerinden hesaplanan para banknotlar, yani parayı ifade eder. Burada tabi para bir stok değişkendir. Stok değişken zamanın belli bir tarihte ölçebilen bir değişkeni ifade eder. Akım değişkenler ise belli bir dönem boyunca ölçebilen değişkenleri ifade eder ki buna örnek olarak geliri örnek olarak verebiliriz. Ya da işte harcama, kamu harcamalarını, ihracat, ithalat falan verebiliriz de, akım değişkenler. Yani ekonomi değişkenler ekonomik anlamda stok değişkenler ve akım değişkenler de ikiye ayrılıyor. Stok değişkenler örnek olarak para, amortisman, başka ne vardı? Servet gibi şeyleri örnek olarak verebiliyorduk. Ama akım değişkenler örnek olarak ise gelir, yani belli bir dönem boyunca elde edilen gelir, belli bir dönem boyunca yapılan ihracat, belli bir dönem boyunca yapılan ithalat gibi şeyler örnek olarak verebiliyoruz. Stok değişkenler zamanın belli bir anda ölçebilen değişkenler iken, yani belli bir anda ölçebilen değişkenler iken akım değişkenler ise belli bir dönem boyunca süre gidip ölçebilen değişkenleri ifade eder. Biraz da iktisada girdik ama bu dediğim gibi para banka dersi biraz makro iktisada ilgilendiriyor bu bakımdan. Bunlar da makro iktisadın konusu zaten, stok değişken, akım değişken aslen. Ticaret hukukuna göre ise para hamile yazılı bir senettir.
Paranın özellikleri. Para hangi özelliklere sahipmiş? Paranın bir takım özellikleri vardır. Paranın özellikleri şunlardır. Paranın özellikleri neymiş? Genel olarak kabul görme. Yani bir toplumun bir kesimi bir şey para olarak kabul görüyorsa, diğer kesimi para olarak kabul görmüyorsa o para değildir aslında. Yani mesela şu anda Bitcoin'ler falan var. Elektronik para işte gibi, elektronik para gibi mesela Bitcoin, onun türevleri, bazı para araçları var ama bütün toplum tarafından bu kabul görülmediğinden zaten bir bankacı düzenleme denetleme kurumu tarafından Bitcoin gibi işte bu ne deniliyordu onlara? Dijital paralar şu anda her toplumun her kesimde genel olarak kabul görülmediğinden, mesela banka gidip siz bir Bitcoin işlem yapamadığınızdan, örnek veriyorum sadece. Bitcoin şu anda yasal anlamda bir para değildir. Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu'na buna dair web sitesi zaten bir yazısı vardır. Paranın başka bir özelliği taklit edilemezliktir. Yani kolay taklit edilemezlik. Homojenlik, standart olma. Yani bir 50 TL olan paranın her yerde aynı şekilde 50 TL olması ya da 105 TL olan parayı bakkal amcada ben Hidayet'te, Cristiano Ronaldo elinde de Hidayet'in elinde 5 TL aynı şekilde homojen standart bir şey görmeniz. Kolay taşınabilirlik, bölünebilirlik. Yani 100 TL'yi ben iki tane 50 TL şeklinde bölebiliyorum ve başka işte mesela derler mesela şu 100 TL 100 TL 2.50'ye bölebilir misin? 2.50 olarak bana verebilir misin? Adam belki orada daha küçük bir miktar para ihtiyacı var. Bu bölünebilirliği ifade eder. Dayanıklılık. Dayanıklı olması da paranın gereklidir. Paranın özellikleri bunlarmış. Yani paranın özellikleri genel olarak kabul görme, taklit edilemezlik, homojenlik yani standart olma, kolay taşınabilirlik, bölünebilirlik ve dayanıklılık oluyor imiş. Paranın fonksiyonları, bir de paranın fonksiyonları yani işlevleri vardı. Paranın fonksiyonları yani işlevleri nelermiş? Paranın bir takım fonksiyonları vardı. Paranın fonksiyonları şunlardır. Paranın fonksiyonları biz geleneksel fonksiyonlar ve modern fonksiyon diye ikiye ayırırız. Paranın geleneksel fonksiyonunda hesap ölçümü birimi olması, mübadele yani değişim aracı olması, tasarruf aracı olması yani değer muhafazası, değer saklama aracı olması fonksiyonlarıdır. Paranın modern fonksiyonu ise para politikası aracı olmasıdır. Paranın fonksiyonu aşağıdaki gibi açıklanabilir. Mesela bunu eski ben anlattım akıllı tahta dersini bulamazsınız. O biraz derslerde ben derslere mikrofonla bağlandığımdan ağzıma mikrofonu dayayıp orada ses boğuk geliyordu size. Burada ses kendi kendine daha gelişmiş bir teknolojisi daha iyi gelecek ses. Şimdi daha ve daha güzel anlatacağım dersi size buradan üzerine böyle işaretlemeler de yaparak. O yüzden bu para banka kredi dersini size çekmek istedim ki zaten çoğu sınavda bu para banka kredi dersi karşınıza çıkar. Paranın fonksiyonları, paranın geleneksel fonksiyonları. Paranın geleneksel fonksiyonları değişim yani mübadele aracı olması, hesap birimi olması ve tasarruf aracı olmasından ibarettir. Paranın modern fonksiyonu ise paranın para politikası olarak kullanılmasından ibarettir. Paranın değişim yani mübadele aracı olması fonksiyonu neyi ifade eder peki? Satın alan ve satan malların bedellerinin ödenmesi kapsamında paranın araç olarak kullanılması paranın değişim aracı olması fonksiyonunu ifade eder.
Malın malla değiştirildiği ve paranın kullanılmadığı ekonomi Trump ekonomisi. Takas ekonomisi farklı bir şey ifade ediyor. Mal olduğu zaman sadece bir mal, mesela keçi boynuzu, tütün gibi bir malı başka bir elma, işte saman gibi mal değiştirdiği zaman bu Trump ekonomisini ifade ediyor. Ve burada para kullanılmıyor. En başta zaten kullanılan bize para türü ise Trump ekonomisi oldu, para türüydü. Değişim aracı olarak paranın kullanılması Trump ekonomisine göre şu yararları sarar. Yani siz Trump ekonomisi yerine, yani malı malla değiştirme yerine ekonomide parayı kullanırsanız şu faydalar sağlanır demeye getirmişim burada. İstekler kolayca birbiriyle eşleşir. Örneğin pamuk karşılığında elma satmak isteyen birinin bulunması zorluğu ortadan kalkar. Tabii Trump ekonomisinde siz bir elma satmak isterseniz karşınızdaki kişi de elma satmak ister, karşınızdaki kişi de size pamuk satarak o elmayı almak ister. Yani isteklerin birbirine eşleşmesi gerekir Trump ekonomisi. İki tarafı birbirine, yani siz pamuk almak isterseniz pamuk satacak kişi ararsınız. Karşınızdaki pamuk satan kişi de sizden elma almak ister. Siz de elma satan kişi olmanız lazım. Bir isteklerin böylece kolayca eşleşmesi Trump ekonomisi çok mümkün olmaz. Ama paranın para birimi olarak, hesap birimi olarak, değişim aracı olarak kullanılması sonucu, yani paranın bu fonksiyonu sayesinde istekler kolayca birbirine eşleşir. Yani siz mesela 50 TL'ye ben Cristiano Ronaldo 50 TL'ye bir top satmak istesem Cristiano Ronaldo 50 TL'ye kolayca ben Cristiano Ronaldo satamasam bile başka işte Lionel Messi'ye falan satabilirim. Başka kişilere satabilirim. Yani Robert Lewandowski'ye falan satabilirim yani. Mal ve hizmet değişiminde harcanan emek ve zaman azalır. Paranın kullanılmasıyla, paranın ekonomik kullanılmasıyla mal ve hizmet değişiminde harcanan emek ve zaman azalır. Tabii Trump ekonomisinde mal ve hizmet değişimi harcanan emek ve zaman fazla oluyor. Ya işlem maliyeti fazla oluyor. Ekonomik etkinlik artar. Uzmanlaşma ve iş bölümü oluşur paranın ekonomide kullanılmasıyla. Yani değişim aracı olarak kullanılması, hesap birimi olması. Paranın bir başka fonksiyonu ise, yani paranın bir başka geleneksel fonksiyonu ise hesap birimi olmasıdır. Yani hesap ölçüm birimi olmasıdır ya da. Satın alan ve satan malın bedelinin para cinsinden belirlenmesi paranın hesap birimi fonksiyonunu ifade eder. N tane mal bulunan bir Trump ekonomisinde bir malın için bilinmesi gerekli fiyat sayısı N eksi 1'dir. Yani N tane mal var. Siz bu N tane maldan bir tanesi fiyatını bilebilmek için Trump ekonomisi, malın malla değiştirdiği bir ekonomide bu N tane maldan birinin fiyatını bilebilmek için siz geri kalan N eksi bir tane malın fiyatını bilmek zorundasınız ki o bir tane malın fiyatını diğer mallar cinsinden belirleyebilirsiniz. Ama ne adet malın bulunduğu bir Trump ekonomisinde ise ne adet mal için toplamda tüm mallar için bilinmesi gereken fiyat sayısı N çarpı N eksi 1 bölü 2'dir. Yani siz burada N tane mal için oluşacak tüm fiyatları bilmeniz için gerekli olan fiyat sayısı ise N çarpı N eksi 1 bölü 2 oluyor.
Bu KPSS bu soru olarak çıkmıştı. 10 tane mal olan bir Trump ekonomisinde kaç tane fiyat bilinmeli? Tüm malların fiyatlarını bilinmesi için kaç tane fiyat var olur gibi bir soru çıkmıştı. 10 çarpı o zaman ne diyor? N burada 10 oluyor. 10 çarpı 9 bölü 2 yani 45'ti cevap orada zannedersem. Bir yere çıkmıştı, hatırlayamadım şimdi. Ben KPSS soruları falan koymuyorum çünkü oraya arkasına falan bu soruları kullanmayız diye bir şeyler yazmışlar. Yoksa ben buraya belirttim şeylerine. Zaten ben direkt soruları da yazmıyorum. <laughs> Hiçbir yerde öyle bir şey yapmadım. Paranın hesap birimi olduğu ekonomilerde ise paranın kendi değeri olacağından bir mal için bir fiyat bilinmelidir. Ya paranın zaten kendi bir değeri olduğundan dolayı siz Trump ekonomisindeki bu N-1 ya da N çarpı N-1 böyle iki tane çok sayıda fiyat bilmeniz gerek kalmıyor. Sadece o paranın değerini bilmeniz yeterli oluyor. 50 TL ise 50 TL'nin değeri zaten biliyorsunuzdur. 5 TL ise 5 TL'dir falan paranın fiyatı mesela. Bir tane fiyat bileceksiniz. Tasarruf aracı olma. Paranın bir başka geleneksel fonksiyonu ise tasarruf aracı olma, yani değer saklama aracı olma fonksiyonudur. Zamanlar arası satın alma gücünü taşıyan nesne paradır. Tasarruf aracı olarak para likiditesinin yüksek olması sebebi tercih edilir. Ancak enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde paranın değeri hızla aşılacağından, yani para hızla değer kaybedeceğinden enflasyon olduğu ülkelerde paranın tasarruf aracı olarak kullanılması azalır. Ve hane halkı yani bireyler değerini koruyan efektif kapsamlı para ikamesi giderek bunları elinde bulundurmak ister. Enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde artık ulusal para, yani mesela bizim ülkemizde şu an enflasyon çift hane, biraz yüksek aslında. İnsanların bir kısmı dolar ve euro almaya gidiyorlar ve böylece para ikamesi oluşuyor. Ama bir ülkede tam bu para ikamesinin sonucunda tabii Merkez Bankası senyoraj geliri azalıyor ya da Merkez Bankası piyasa etkileme gücü azalıyor. Çünkü para basarak insanlar zaten ulusal para talebi azalıyor insanlara ve bu yüzden Merkez Bankası ekonomi politikasını para politikası aracı etkileme ihtimali azalıyor. Ve Merkez Bankası senyoraj geliri azalıyor. Senyoraj geliri size anlatacağım zaten. O yüzden enflasyonun fazla olması ulusal paranın talebini azaltır ama yabancı paranın talebini artırır genellikle. Yabancı parayı da efektif diyorduk zaten. Banknot şeklinde yabancı para efektif diyorduk. Ama yabancı para birimi üzerinden ifade edilen hisse senedi, döviz, tahvil, bono, poliçe gibi iktisadi değerlerin yanı sıra paraya da, yani banknotlara da biz döviz diyorduk. Bu halk dilinde yanlış kullanılıyor. Döviz sanki yabancı para banknotu şeklinde ifade ediyor aklımızda ama aslında efektif denmesi lazım literatüre göre.
Burada başka diyebileceğim bir şey var mı? Tabii bazı ülkelerde tam dolarizasyon kullanılıyor. Dolarizasyonda iki türü var. Dolarizasyon demek ekonomide artık doların kullanılması, yabancı paranın kullanılması anlamı geliyor. Dolarizasyon tam dolarizasyon ve kısmi dolarizasyon şeklinde karşımıza çıkıyor. Tam dolarizasyonu kullandığı ülke örnek olarak Etiyopya'yı verebiliriz. Orada dolar artık bir yasal para birimi şeklinde kullanılıyor. Ve tam dolarizasyon olduğu zaman seignioraj geliri, yani Merkez Bankası'nın elde edeceği seignioraj geliri tamamen ortadan kalkıyor ve Merkez Bankası ekonomiye müdahale, para politikası aracılığıyla müdahale edemiyor. Kısmi dolarizasyonda ülkemizde mesela şu an kısmi dolarizasyon var. İnsanlar yabancı para birimini, kısmi para birimine para ikamesi nedeniyle kısmi dolarizasyon nedeniyle gidebiliyor. Yani yabancı para birimi tercih ediyor. Bunun da ana sebebi aslında enflasyonun biraz yüksek olması. Yani çift hanelerde olması. Paranın modern fonksiyonları. Paranın bir geleneksel fonksiyonlardan bahsettik. Bir de paranın modern fonksiyonu var aslında. Paranın modern fonksiyonu para politikası, paranın para politikası aracı olmasından ibarettir. Paranın bir takım araçlarla enflasyon ve deflasyon gibi fiyat istikrarsızlıkları önleme, ekonomik büyümeyi sağlama gibi para politikası ilgilendiren amaçlar için kullanılması sonucu paranın para politikası aracı olma fonksiyonu ortaya çıkar. Tabii Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası temel amacı aslında fiyat istikrarsızlıklarını ortadan kaldırılması, yani enflasyon, deflasyon ortadan kaldırılması. Bunun yanı sıra ekonomik büyüme, iktisadi kalkınmayı sağlamak gibi diğer amaçlar ise ikinci kalıyor zaten. İkinci amaçlar olarak kalıyor. Hap bilgi. Bir iktisadi varlığın nakit para çevrilme hızını likidite ifade eder. Likiditenin tanımını yapmışım burada. Yani bir iktisadi varlığı siz ne kadar hızlı paraya çeviriyorsanız o varlık o kadar likit demektir. Piyasada en likit varlık paranın kendisidir. Piyasadaki en likit varlık paradır. Çünkü para hemen zaten para çevirme diye bir şey olmaz. Paranın kendisi zaten para çevirme hızına sahiptir. Paranın likiditesi, paranın fonksiyonları değişim aracı olması ve hesap birimi olmasını belirtir. Paranın likiditesi sonucu paranın değişim aracı olması fonksiyonu ve paranın hesap birimi olması fonksiyonu ortaya çıkar. Paranın tarihsel gelişimi ve para çeşitleri. Bunu anlatayım mı? Kaç dakika olmuş? 17. Bunu da anlatayım. Bunu da anlatayım, bitireyim. 4. sayfada şurada bitireyim olması. Paranın tarihsel gelişimi. Burada biraz hikaye kısımlar. O yüzden direkt okuyacağım. Çok fazla yorumda kalmayacağım. Paranın tarihsel gelişimi, para çeşitleri. Deniz kabuğu, mercan, içki, keçi boynuzu, tütün ve deri gibi malları mallarla değiştirme suretiyle mal para ile yürüyen trampa ekonomisi ilk zamanlarda paranın işlevlerini görüyordu. Yani paranın kullanılmadığı trampa ekonomisi ilk başta kullanılıyordu. Trampa ekonomisi 18-19. Yüzyıldan önce kullanılmış olup sanayi devrimiyle ticaretin gelişip ticaret merkezi ortaya çıkmasıyla ülkeler ve hatta kıtalar arası ticaretin oluşmasıyla sona ermiştir.
Madeni para sistemi denilen metal para sistemi kapsamında monometalizm, yani tek para metal sistemi, yani tek metal para sistemi ile bir metalizm de denilen çift metal para sistemi metal para sistemi olarak ortaya çıkmış. Monometalizm monotek demektir. Tek para metal sistemi anlatırken bir metalizm ise çift metal para sistemi anlatır. Yani tek metal para sistemi kapsamında altın gibi tek metal parayı siz ekonomide kullanıyorsunuz. Ekonomi tedaviye sokuyorsunuz. Bir metalizmde ise altın ve gümüş gibi ekonomide iki tane madeni metal parayı, o madeni parayı ekonomide kullanıyorsunuz. Metal para fiyat olarak bir değer yanında mal olarak da değere sahiptir. Metal para fiyat olarak bir değer yanında mal olarak da değere sahiptir. Ama itibari yasal para dediğimiz itibari para ise yani şu anda kullandığımız mesela banknotlar devlet gücü desteklenen yasal para ise şu an bir mal olarak değere sahip değil. Sadece bir kağıt parçasıdır ama fiyat olarak bir değere sahiptir. Mesela 5'te Cristiano Ronaldo bana bir Cristiano Ronaldo elinde bulunan bir 100 TL'nin aslında mal olarak bir değeri yok. Kağıt parçası 100 TL. Benim 100 TL'm var diye böyle hava atamaz aslında o parayı, o kağıt parçası ise. Ama o 100 TL'nin kendi bir fiyat bir ölçüsü olduğundan dolayı fiyat olarak bir değeri var. O yüzden Cristiano Ronaldo bana gelip mesela Hidayet, senin 100 TL'n yok diye falan dalga geçebilir benimle. Tek metal para sistemi çok kullanılmamasına rağmen altın ve gümüş gibi iki metal ile yürüyen çift metal sistemi Osmanlı Devleti olduğu gibi uzun bir süre kullanılmıştır. Çift metal sistemine dair bir merkantilist olan Gresham'ın ortaya attığı Gresham yasası, Thiers yasası ve Leon Walras tarafından ortaya atılmış paraşüt teorisi, yani paraşüt nazariyesi görüşleri ileri sürülmüştür. Tabi çift metal para sistemi kapsamında ortaya ileri sürülmüş olan görüşler Gresham yasası, Thiers yasası ve Leon Walras tarafından ortaya atılmış olan paraşüt teorisi, yani paraşüt nazariyesidir. Bunlardan şimdi bahsedeceğim size. Bir merkantilist olan Gresham ortaya atmış olduğu kötü para iyi parayı kovar şeklinde ifade eden Gresham yasasına göre altın ve gümüşten oluşan çift metal para sistemi kapsamında altın arzının kısıtlı olmasıyla altın değeri yüksek olup gümüş arzının ise bol olması ile değerinin düşük olması sebebiyle bir yerde tasarruf aracı olarak değeri yüksek olan altını muhafaza edip değeri düşük olan gümüşü ise piyasada tedavüle dolaşıma sokarlar ve bununla işlem yaparlar. Ve böylece piyasada altın yerine gümüş işlem görerek kötü para olan gümüş, iyi para olan altını piyasadan kovar. Yani insanlar arzı az olup arzı az olan altını kullanmak istemezler. Bunları yastık altında saklarlar ki bunlar değeri yüksektir çünkü. Bunun yerine piyasada değeri düşük olan gümüşü kullanırlar bir materyalizm kapsamında. Bunun sonucunda piyasada artık gümüş işlem görür ve böylece gümüş artık işlem gördüğünden dolayı, yani piyasa tedavülde gümüş olduğundan kötü para olan, yani değeri düşük para olan gümüş, iyi para olan, yani değeri yüksek olan parayı piyasadan kovar.
Gresham yasası çift metal para sistemi kötü paranın iyi parayı kovacağını ileri sürmüştür. Kötü paranın iyi parayı kovacağını ileri süren yasamız Gresham yasası oluyor. Gresham yasasının tersini ifade Thiers yasası ise iyi paranın kötü parayı kovacağını iddia edip değeri yüksek olan iyi paranın bir ülke ekonomisine dolaşımda olup kullanılarak değeri düşük olan kötü paranın yerini alacağı öne süren yasadır. Yani Gresham yasasına göre kötü para iyi parayı piyasadan kovar iken Thiers yasası ise Thiers yasasına göre ise iyi para kötü parayı piyasadan kovar. Enflasyon dolayısıyla değerini kaybeden ve aslında kötü para konumunda olan bir ulusal paranın yerine nakit ikamesi yol açacak, yani para ikamesi yol açacak şekilde Amerika Birleşik Devletleri doları, euro gibi değeri yüksek paraların bir ekonomi dolaşımında olup kullanılması Thiers yasasına bir örnektir. Yani günümüzde şu an böyle bir örnek var zaten. Şu an enflasyon biraz, ülkemizde enflasyon biraz yüksek. Bu yüzden Türk lirasını bazen bazı insanlar tercih etmiyor. Ve şu anda bazı insanlar Amerika Birleşik Devletleri doları, euro üzerinden euro alıp bunları piyasada tedavüle sokup bunlar üzerinden işlem yapıyor. Bu Thiers yasası, Thiers yasası günümüze verilebilecek bir örnektir aslında. Tek metal para sistemi kapsamında dolaşımda olan tek metal para şeklindeki altın, gümüşü arzı artınca ekonomide enflasyon çıkması tek metal para sistemi bir dezavantajıdır. Leon Walras tarafından çift para metal sistemi kapsamında ileri sürülmüş paraşüt teorisi, yani diğer adıyla paraşüt nazariyesi ise arzı fazla olup değeri düşük olan gümüşün yol açtığı enflasyonun arzı fazla olduğundan dolayı gümüş enflasyona yol açıyor. Paraşüt teorisi de arzı az olup değeri fazla olan altın yol açtığı deflasyon baskıyla dengeleneceğini ve böylece fiyat istikrarı sağlanacak ortaya yani arzı fazla olup değer düşüklüğüne yol açıp enflasyona yol açan gümüşün yarattığı enflasyonist baskıyı arzı az olup değeri fazla olan altının yol açtığı deflasyonist baskıyla dengeleneceği ve böylece fiyat istikrarının sağlanacağını ileri süren teori paraşüt teorisi oluyor. Bu paraşüt teorisi Leon Walras ortaya atmıştır. Metal paranın yarattığı metal paranın ağırlığından kaynaklı taşınabilir sorununa temsili parayla çare bulunmaya çalışılmış ve altın ve gümüş gibi metal para temsilen altın ve gümüşü çevirebilen banknotlar çıkarılarak temsili para, kağıt para sistemi ortaya çıkmıştır. Temsili para sistemi zamanla yerini devlet tarafından yasal bir ödeme aracı olarak vatandaşlara kullandırılan, yani devlet tarafından desteklenen itibari paraya, diğer adı fiat paraya ya da asli paraya bırakmış ve böylece itibari paranın kullanımı devlet tarafından zorunlu hale getirilmiş. Şu an mesela Cristiano Türkiye gelse 100 TL'yi bir sakız çikolata almak için kullansa bu itibari para devlet tarafından desteklenen bir para olur. Çünkü 100 TL'nin devlet tarafından desteklenen ve devlet tarafından kabul görmüş bir para birimi ülkemizde.
İtibari paranın bir mal olarak değeri yok ama üzerinde yazılı fiyat kadar değeri var. Madeni para biliyorsunuz bir mal olarak değeri vardı. Bir de ayrıca fiyat değeri, fiyat ölçüsü olarak değeri vardı. Ama itibari paranın bir mal olarak değeri yoktur. Sadece üzerindeki fiyatı kadar değeri vardır. İtibari para dünyada zamanla ticaret hacmi önemli ölçüde artmasıyla ortaya çıkmıştır. Teknoloji gelişmesiyle birlikte kredi kartı ve banka kartı gibi kartlara para yüklenip paranın ödeme ve değişim aracı bunlarla sağlandığı kart tabanlı elektronik para sistemi ortaya çıkmıştır. Kart tabanlı elektronik para sistemi kullanan kredi kartı ve banka kartı aslen plastik bir paradır. Gelişmiş batılı ülkelerde yaşayanlar genellikle itibari para yerine kart tabanlı elektronik para posta ile ödemelerini yaparlar. En son olarak teknolojik gelişmenin bir sonucu daha olarak Bitcoin ve bunların benzerleri şeklinde internet tabanlı elektronik para sistemi ortaya çıkmıştır. İnternet tabanlı elektronik paraya dijital para da denir. Ama bunu para olarak saymayanlar da var. Çünkü biraz önce bahsettiğim, şurada biraz önce bahsettiğim paranın özelliklerinden olan genel olarak kabul görme özelliğini dijital paralar genellikle taşımıyor. Günümüzde en çok kullanılan para sistemleri kart tabanlı para sistemi ve internet tabanlı elektronik para sistemleridir. Burada bitiriyorum. 4 sayfa oldu zaten. Bayağı da bir şeyler anlattık. Çalışmaya devam edin. Moralinizi bozmayın. Yani herkesin işte böyle işsizseniz işsiz olduğu bir dönem olabilir. Siz sebatla, ısrarla çalışmanıza devam edin. İnşallah bu KPSS ve KPSS türü idari yargı Sayıştay gibi, kaymakamlık gibi sınavları kazanıp iyi yerlere geleceksiniz. Ben size yardımcı olmaya çalışıyorum bu süreçte. Ki çevrenizde sizin moralinizi bozmaya çalışanlara da kulak asmayın. Yolunuza devam edin. Sadece dersinize odaklanın. İnşallah bu süreci atlatırsınız diye temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın.